Demirci ustasıyım. Kendi işimi yapıyorum. Bizim esnaf arkadaşımız vardı, çekyatçı. O da e, kırılan çekyatları vardı. Getirdi kaynatmak için. Biz de aldık, kaynatmaya başladık. Sonra soğutmak için su istedim. O da boyaların oradaki e, kola şişesini su zannedip getiri oraya dökünce biz de fark etmedik tiner olduğunu. Ben de puntayı vurunca birden alev aldı. Sonra söndürmek için tekrar elindeki tineri döktü. Zan- su zannedip. Biz de o anda kendimiz panikledik işte, sağa sola şey yapmaya başladık, su aramaya başladık. Neyse elimdeki suyu baktım suyla sönmüyor. Ben de aldım dışarıya attım. Dedim en azından duman şey olsun bir demir yardımıyla. Bu şekilde bertaraf ettik. Çok şükür orada bir saniye daha böyle bir geride olmuş olsaydım, yaklaşmış olsaydım yüzüm komple yanmış olacaktı. Allah hamdolsun böyle bir şeyi de bertaraf ettik sadaka vesilesiyle. Çok şükür. Yani biz inanıyoruz ki bu verdiğimiz sadakaların sayesinde korunuyoruz. Allah çok şükür hep bu şeyleri devam ettiriyoruz yani. Sadaka olsun, zekatımız olsun. Bunları sürekli yardım kuruluşlarıyla e, iletiyoruz yardım muhtaç olan ailelere.